Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Sayın Cumhurbaşkanı, adım Kayafa Kone, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi İktisat Bölümünde öğrenciyim. Ve nereden geldiğimi size ilginç bir şekilde anlatayım. Ben genellikle meraklı Türklerin biz Afrikalılara sorduğun üçüncü sorunun cevabıyım. Şöyle ki, otobüste veya dolmuşta yanımıza bir Türk oturduğunda otomatik tüfek gibi sorular ısrarlıyorlar. Hey oğlum, adın ne? Afrikalı mısın? Futbolcu Didier Drogba'yı tanıyor musun? Afrika'dan nasıl geldin? Türkiye seviyor musun? Niye Türkiye geldin? Müslüman mısın? Evli misin? Bekar mısın? İlginç. Ama daha neler neler saymakla bitmez. Ama daha neler neler saymakla bitmez. İşte ben Drogba'nın ülkesi Fildişi Sahil'den geliyorum diyorum. Hemen anlaşıyoruz. Kanka diyorlar. İşte siz Türklerle biz Afrikalıları bu kadar yakınlaştıran şey sizin de bizim de sıcakkanlı olmamız ve futbol sevdamızdır. Sizlere saygılarımı sunuyoruz.
Geleceğimiz için AK Parti, tek parti, AK Parti.